Ooh, wrinkle like a razor ripstick, and I risk it instant. She sucking my dick with her lipstick. Ooh, check up on a bitch like a dipstick. Ooh, yeah, she fuck with me like a misfit. Wrinkle like a razor ripstick.
Arkadaşlar merhaba. Dolar haftayı tarihi zirvede kapattı. 8.85. Çok uzun süre önce değil. Daha bundan 1-2 hafta önce dolar işte 7'ye inecek, 7.5'a inecek, 8 altına inecek falan diyen insanlar vardı. Ben de bunun aksine tam bir ay önce Ağustos ayında bir uyarı videosu yayınlamıştım ve bu uyarı videosunda da şunu vurgulamıştım. Dolarda bir satış dalgası birilerinin eliyle yaşanıyor şu anda. Doğal bir düşüş değil bu. Bunun sonunda da olması gereken yere, yani 9.5 seviyesine doğru bir hareket başlamak üzere diye uyarmıştım. Şimdi o videodan çok kısa bir kesit izleyeceğiz. Çünkü o videoda anlattığım her şey bugün için aynen geçerli arkadaşlar. Hiç yeni en ufak bir şey yok. Zaten bir ay önce o videoyu dinleyenler şu anda çok ciddi miktarda kar etmiş olmaları gerekiyor. Etmediyseniz de kendinize sormanız gerekiyor niye etmediğinizi. Şimdi çok kısa o videodan bir kesitle beraber izliyoruz arkadaşlar.
Ancak bizde doların özellikle şu son 2 haftadaki düşüş hareketi daha önce Merkez Bankası'nın kamu bankaları üzerinden rezerv sattığı zamanki harekete çok benziyor. Neden böyle diyorum? Hareketin detayına yakından bakıp incelediğinizde arkadaşlar, işte dakikalık veya saatlik grafiklere baktığınızda düşüşler belli saatlerde oluyor. Mesela sabah 9 civarı bir düşüş oluyor. Bir de saat 5 civarı bir düşüş oluyor. Öğlen de hafif bir yükseliş oluyor. Bu hareketin aynısı birebir 128 milyar dolarlık rezerv eritilirken de yaşanıyordu. Aynı şekilde yaşanıyordu ya. Birebir aynısı yani. Şimdi tabii sorsanız biz rezerv satmıyoruz öyle bir şey olur mu falan diyeceklerdir. Ama birileri satıyor. Yani birileri satıyor şu anda. Düşecek diye de satmıyor. Düşsün diye satıyor. Yani arada ince bir fark var. Dolar düşecek diye satılmıyor bu. Dolar düşsün diye satılıyor. Niye peki böyle bir hareket yapılıyor? Benim tahminim daha önce Cumhurbaşkanı'nın yaptığı gibi Ağustos ayında işte enflasyon zirve yapmış olacak. Bundan sonra faizler de inecek, enflasyon da inecek. Göreceksiniz açıklamasına istinaden. Merkez Bankamız Eylül veya Ekim ayları gibi faiz indirmeye başlayacak. Dolayısıyla faiz indirimlerinin tabii dolar TL üzerinde ciddi olumsuz etkisi olacak. Bu olumsuz etkiye ilk aşamada mesela şu anda indirse faizi, bugün dolar 8.5'lardayken, 8.30'lardayken, 8.50'lerdeyken neyse yani bu civarda indirse 9.5'a çok hızlı gideriz. Yapmak istedikleri şey piyasada bir miktar daha işte insanlara dolarlarını sattırıp, piyasa oyuncularına dolar düşecekmiş algısı yarattırıp, dolar sattırıp faiz indiriminde kendilerine doların yükselişi için bir marj açmak. Benim anladığım oyun bu arkadaşlar. Ben buna bu şekilde okuduğum için de bu gelişmeleri dolar tarafında ben geri çekilmeleri alım fırsatı olarak göreceğim. Önemli destek seviyesi 8.30 civarı. Şu anda da oraya gelmiş durumdayız.
28 Ağustos'ta, yani bundan tam bir ay önce doların niye düştüğünü ve ne yapacağını çok net, basit, sade bir dille anlattım. Gördüğünüz gibi bir dakika içinde sizlere neler yaşanacağını anlatmıştım. Ne anlattıysam o yaşandı. Dolar tarihi zirvede haftayı kapattı şu anda 8.85 seviyesinde. Sizden ricam, bu videolar yeterince geniş kitlelere ulaşmıyor. Bunun sebebi de biraz sizsiniz. Çünkü beğen tuşuna basmıyorsunuz arkadaşlar. Yani şu içerikte bir şeye bedava ulaşabiliyor olmanız aslında büyük bir nimet. Benim zamanımda ben bu işleri öğrenirken keşke benim de böyle faydalanabileceğim kaynaklar olsaydı ama yoktu yani.
Olmadığı için zaten ben bu işe girdim. Sizden ricam beğen tuşuna basmanız ve mümkünse de yorumlarda fikrinizi, görüşlerinizi benimle paylaşmanız. Çünkü kayda değer görüşler geliyor bazen ve dikkat çekiyor. Bana yeni şeyler araştırmam için de vesile oluyor bunlar. O yüzden arkadaşlar çok basit, sadece beğen tuşuna basmanız gerekiyor ki YouTube daha fazla kişilere önersin bu videoları. Kıymeti bilinsin yani yapılan işin. Şimdi gelelim bundan sonra ne olacak kısmına arkadaşlar. Bundan sonrası için dolar tarafında bir önceki videoda size anlattığım şekilde 9.5'a doğru bir hareket dalgasının başlamış olduğunu ve bunun devam edeceğini düşünüyorum. Dolarda şöyle bir yapı var arkadaşlar. Buna bir çanak kulp da denilebilir. Bu çanak kulp formasyonu hedefi 10 lira. Ara hedefi de 9.35 civarından geçiyor. Bu bölge şu 8.88 işte 8.90 civarı şurası yani. Şu trendin üstü şuralara çıktıktan sonra dolarda hareketin hızlanmasını beklerim. O yüzden de önümüzdeki süreçte dolar tarafında zaten ben uzun bir süredir long pozisyonlarla işlemlerimi taşıyorum. Geçtiğimiz süreçte de bunlar meyvesini vermeye başladı çok güzel bir şekilde. Önümüzdeki süreçte de bu pozisyonları bu şekilde taşımaya devam edeceğim. Yine piyasalara sözlü müdahaleler, işte zorunlu karşılıkları değiştirmeler, ne bileyim işte döviz depo ihaleleri falan gibi böyle abuk sabuk saçma sapan yöntemlerle dolara müdahale etmeye çalışacaklardır. Geçmişte 50 kere denediler. Hiçbiri işe yaramadı. Sadece böyle 10-15 kuruşluk geçici düşüşler oldu. 1-2 gün sonra da düştüğü yerden geri çıktı. Dolar tarafında dolar TL'de ana sürükleyici unsur reel faizdir, her zaman söylüyorum. Biz faiz indirimlerine gidiyoruz. Amerika tarafı ise tam tersine tapering'e başlıyor ve yavaş yavaş faiz artırmaya başlayacaklar önümüzdeki senede. Yani zıt yönlere koşuyoruz. Dolayısıyla dolar TL'nin kalıcı bir şekilde aşağı düşme olasılığı yok. Sıfır. Mümkün değil yani. Kalıcı bir şekilde aşağı düşme olasılığı yok. Doları sabitlerlerse derler yani hükümet der ki biz dalgalı kurdan çıkıyoruz, dolar artık 5 lira olacak derse dolar 5 lira olur. Ondan bir sene sonra da memur maaşları ödenemez hale gelir. Bunun dışında doların kendi kendine dalgalı piyasada şu anki ortamda düşme olasılığı yok arkadaşlar. Ya kalıcı bir şekilde düşme olasılığı yok. Böyle geri çekilmeler 5 kuruş, 10 kuruş, 15 kuruş falan bunlar olabilir. Bunlardan bahsetmiyorum. Zaten bunlar sayesinde para kazanıyoruz. Geri çekilme olmazsa alamayız ki. Dolarda işte 8.60'lardan 8.30'lara yaşanan düşüş bir nimetti değerlendirebilen için. Değerlendiremeyenler için de bön bön baktılar arkasından. Yapacak bir şey yok. Doğru zamanda doğru hareketleri yapmanız gerekiyor. Piyasada da çok fazla insanı takip etmemeniz gerekiyor. Analizleri, öngörüleri doğru olan bir iki kişiyi takip etmeniz yeterli olur. Kafanız karışır çünkü. Daha önce defalarca bunlar oldu. Adam dolar 6.80'den 8.5'a giderken 5.20 hedef veriyordu millete.
Bilmem kaç yüz bin takipçili vatandaş. Ondan sonra ağlama duvarına dönüyordu ortalık. Ya sen 5 dedin 8'e gitti falan filan. O biraz dikkatli seçmenizde fayda var izlediklerinizi. Beni zaten takip eden ve izleyen, devamlı izleyen bir 2000 kişilik bir kitle var. Bu sözüm onlara değil, yeni gelenlere. O yüzden para kazanmak istiyorsanız, kaybetmek istemiyorsanız tercihlerinizi doğru yapmanız gerekiyor. Önümüzdeki süreçte tekrar altını çiziyorum. Dolarda 10 lira hedefli bir formasyon var. 9.35 bunun ana hedefi. Ben bu olasılığı Mart ayında söylemiştim zaten. Olasılık olarak da vermemiştim, hedef olarak vermiştim. Twitter'da profilimde sabitlenmiş tweetimde duruyor. Girip bakabilirsiniz. Dolarda bu yıl içinde 9.5'a doğru, 9'un üstüne doğru bir hareketin yaşanacağını ve bunu 7.30'dayken paylaşmıştım bu şeyi. Yani 7.30'dan 9'a yaşanacak bir hareketi paylaşmıştım. Geldiğimiz noktada haklı çıkıyorum. Ülkem adına üzgünüm. Kendi adıma mutluyum. Çünkü analizlerimin doğru çıkması beni mutlu ediyor. Zaten son 3 yıldır yanıldığım olmadı. Bu nedenle de ayrıca bir gurur duyuyorum. Ancak önümüzdeki süreçte ülkem adına yine endişeliyim. Çünkü dolar tarafında hareket hızlanarak devam edecekmiş gibi görünüyor. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Selamlar.